İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennet ehli temiz yüzlü, parlak gençlerdir. Saçları, kaşları ve kirpikleri hariç vücutlarında tüy yoktur. Yani koltuk altlarında ve eteklerinde tüy bulunmaz. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın boyu gibi altmış zira otuz metre boyları vardır. Hepsi otuz üç yaşındadır. Tenleri beyaz, elbiseleri yeşildir. Onlardan birinin önüne bir sofra serildiğinde bir kuş gelerek, "Ey Allah'ın dostu, ben Selsebil pınarının suyundan içtim. Arşın altındaki cennetlerde yemlendim. Falanca yerin meyvelerinden yedim" der ve kişinin önüne pişmiş olarak gelir. Bu kuşun bir tarafı adeta haşlanmış, diğer tarafı da kızartılmış gibidir. Ondan Allah'ın dilediği kadar yer. Allah Teala'nın sevgili kullarının üzerinde yetmiş tane cennet elbisesi bulunur ve hiçbirinin rengi bir diğeriyle aynı değildir. Onların parmaklarında on tane yüzük bulunur. Birinci yüzükte şöyle yazılıdır: Sabretmiş olmanıza karşılık size selam olsun. İkinci yüzükte şu yazılıdır: Onlara oraya cennetlere emniyet içinde ve selametle girin denilir. Üçüncüsünde şöyle yazılıdır: İşte bu yaptığınız iyiliklerden dolayı kendisine varis kılındığınız cennettir. Dördüncüsünde üzüntü ve kederler sizden kaldırıldı yazılıdır. Beşincisinde sizlere cennet süsleri ve elbiseleri giydirdik yazılıdır. Altıncısında hurileri sizlere zevce kıldık yazılıdır. Yedincisinde orada onların canlarının hoşlandığı ve gözlerinin haz duyduğu her şey vardır. Ey müminler! Siz orada ebedi kalıcılarsınız yazılıdır. Sekizincisinde sizler nebilere ve sıddıklara yoldaş oldunuz yazılıdır. Dokuzuncusunda sizler artık hiç yaşlanmayacak gençlersiniz yazılıdır. Onuncusunda sizler komşularına eziyet etmeyecek kişilerle komşu oldunuz yazılıdır.